Merhaba sevgili Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar. Evet, kanalımıza hoş geldiniz. Borsa İstanbul BIST 100 endeksi bugün öğleden sonraki çıkışıyla birlikte %2'nin üzerinde bir değer kazandı arkadaşlar. Ve biraz satış baskısının azaldığı gözüküyor endekste. Şimdi yarın 3 hisseye dikkat etmeniz gerekiyor. Borsa İstanbul'un hakkında tedbir kararı verdiği 3 hisse var arkadaşlar. 17 Ekim 2023 yani bugün seans sonunda bu hisselerden tedbirler kalktı. Hisseler 18 Ekim 2023 yani yarın seans açılışında üzerindeki tedbirler kalkmış olarak işlem görmeye başlayacak. Bu hisseler hangileri? Yani hacimsel olarak çoğalabilir, açığa satış satışı ya da kredi satış yapamayanlar bunları gerçekleştirebilir. Bu yönüyle alış satışlarda ve hacimde büyük büyüme olabilir. Birinci sırada Gürsel Turizm var arkadaşlar. Görüyorsunuz neredeyse bütün emir çeşitlerini almış, tedbirlerin üzerine toplamış. Açığa satış yasağı, kredi işlem yasağı, brüt takas, piyasa emri ile piyasadan limit emir girişinin kısıtlanması, emir iptali, miktar azaltımı, fiyatı kötüleştirme yasağı ve veri yayınının emir toplama seansının kısıtlanması gibi 6 tane emrin hepsini almış ve Gürsel Turizm yarın bu emirlerden muaf olarak, emirlerden kurtulmuş olarak başlıyor arkadaşlar güne. Ostim Endüstriyel Yat, Ostim'de açığa satış yasağı ve kredi işlem yasağı kalkıyor. Tümosan'dan da aynı şekilde açığa satış yasağı ve kredi işlem yasağı kalkıyor. Bu üç hisseye dikkat etmek gerektiğini tekrar hatırlatalım yarın için. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyiniz ve bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Selamlar, saygılar arkadaşlar.